Şimdi burada şu an Leica aktif. Bu benim daha önce kurduğum. Bunu silebiliriz.
Hı
Ee, buradan yeniden add diyeceğim. Bu Leica kalsın gene.
hı.
Buradan isim olarak South diyelim buna.
E, G. Tamam.
Buradan bölgeyi Rest of World diyoruz genelde. Avrupa'da seçebilirsiniz. Daha denemedim.
Hı hı.
Bu sanırım on iki buçukta çalışıyor. Çünkü frekans on iki buçuk on iki buçuk artıyor. Wireless modu da deneyeceğiz artık buradan şansımızı.
Hangisi?
O şeyi değiştirdik ya.
Hmm. Buradan Cat'in ilk menüsünden girdik.
Hı hı. Direkt arayüzden girdik.
Evet.
Gösteririm gene yani.
Ben de çekeyim mi?
İşte geldin.
Şey, yani senin gireceğin kısımlar değil de genelde şey.
Tamam. O zaman çekmeyelim.
Burada Satel deneyelim.
Satel.
Orada Satel'leri deneyeceğiz artık. Aynen. dört yüz altmış üç yüz yirmi beş. Genelde E C off, F C off'u seçiyoruz. Tutmasa diğerlerini de deneyeceğiz.
E, dört yüz.
dört yüz altmış üç yüz yirmi beş.
Ama bizim aralığımız gerçi
on iki buçuk ya. yüz yirmi beş ya.
e, neyse tamam deneyelim böyle. Şimdi bizim satın aldığımız bir e, şey var sadece. Bir bölge var. Bir frekans aralığı var. Bu bölgede kullanabileceğimiz.
<clears throat> Hmm.